Arkadaşlar merhaba. Kanalım Gezifer'e hoş geldiniz. Keyifler nasıl? Benim keyfim çok iyi. Bu videoda sizlere abimle beraber yedi gün boyunca yaptığımız aktiviteli bir tatili anlatacağım. Herkese iyi seyirler. Aktiviteli tatile gitmeden önce bütçenizi belirleyin. Tatili nereye de yapmak istiyorsunuz onu belirleyin. Tatilde hangi aktiviteleri yapmak istiyorsunuz onları belirleyin. Daha sonra haydi kampa nokta com, maceracıyız nokta com, doğadayız nokta net, aktifkamp nokta com gibi sitelerden aktiviteli tatilinizi alabilirsiniz. Biz altı gece yedi günlük bir paket aldık. Paketin fiyatı gerçekten çok uygundu. Ne kadar erken alırsanız o kadar da uygun fiyata alırsınız. Bizim paketimizde birinci günde mavi koyrağı turu, ikinci günde yamaç paraşütü, üçüncü günde bungee jumping, dördüncü günde scuba diving, scuba doo, banana, U F O, sonar, beşinci günde jeep safari, altıncı günde de rafting vardı. Yedinci günde de otelden çıkış günümüzdü.
Ferit, bu işin başı korkutucu olsa da gerisi büyük eğlence. Yukarıda benim sözlerimi dikkatlice dinler, dediklerimi harfiyen uygularsan çok eğlenceli olacaktır. Fazladan zaman geçirmeye işte bir dakika daha bir dakika daha demenin pek bir anlamı yok. Ee, genelde bunlar yaşanır. Hiç tereddüt etme Ferit. Ben sana şimdi cesur dediğimde gözün kamerada daima cesur de ve kendini boşluğa bırak. Heykel gibi düş. Bağır çağır, gün senin günün. Sevdiğine sevmediğine bir şeyler söylemeyi ihmal etme.
En çok hangisinden keyif al diye sorarsanız benim bir numaram rafting, iki numaram yamaç paraşütü, üç numaram da scuba diving.
Daha önceki videolarımda sizlerle yamaç paraşütü ve rafting'i paylaşmıştım. Bu videoda da izlemenizi tavsiye ederim. Bu videoda da scuba diving, scuba doo ve bungee jumping'i paylaşıyorum. Bütün aktivitelerden gerçekten çok zevk aldım. Ancak biri beni gerçekten çok korkuttu. Saniyeler dakika, dakikalar saat gibi geldi. İşte o aktivitedeyiz. Bungee jumping'deyiz.
Ayaklarını olduğun yerde sürükleyerek dön. Harika. Aynen böyle duruyoruz. Ben seni tutuyorum, hissediyorsun zaten. Sol eline tutunarak uca kadar yürüyelim. Uçta bekleyeceğiz. Yaklaş uca. Güzel. İki ayağını ortada birleştir lütfen. Yakın olsun ayaklar birbirine. Parmak uçları da uca değsin. Çok değil. Az geriye gel. Ayakta durabilmeni istiyorum. Tamam. Çok güzel. Aynen böyle duralım. Harika. Geriye yaslanma. Mümkün mertebe. Dik dur. Evet. Seni ben tutuyorum zaten. Hissediyorsun.
Hissediyorum.
Şimdi sol elini bırakarak maskeni çıkar ve cebine koy. Ben seni şöyle döndüreyim, düzelteyim biraz. Geriye yaslanma biraz da. Cebine koy maskeni. Acelemiz yok Ferit. Yavaş yavaş, sakin.
Tamam.
Evet, oradan yandan gönder arka cebine. Görüyorum. Çok güzel. Şimdi sol kolunu da kaldır aynı açıya, sağ eline. Çok güzel. Dik dur. Şöyle kollar bir gergin dursun. Hı. Ferit tam karşıya bak. Tam karşısı Babadağ, sol taraf Mendos. Bir ayak parmak uçlarından aşağıya bak. Sonra tekrar kameraya bak. Evet. elli bir metre yükseklikte Fethiye Ölüdeniz'desin. Artık nerede olduğunu biliyorsun. Bungee jumping yapmak üzere buradasın. Sana birazdan şimdi cesur dediğimde daima cesur diyerek kendini buradan boşluğa bırakacaksın.
Tamam hocam.
Hayatının en eşsiz tecrübesini yaşamaya hazır mısın Ferit?
Hazırım hocam.
Öyleyse şimdi cesur.
Daima cesur. Oho!
Ladies and gentlemen.
Those with that thousand, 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 sand, sand, sand.
Siz öyle bakmayın güldüğüme, kameralara oynadığıma. Gerçekten hayatımda en fazla korktuğum anlardan biriydi. Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Sanki hiç bitmeyecek gibi. Ayağımda hiçbir şey bağlı değil gibi hissettim bir an. Tam bağıracakken ayağımdaki iple esnedim ve rahatladım. Bungee jumping'i tavsiye ediyor muyum? Evet ediyorum ama hayatta bir kere yapsanız bence yeterli. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum yaparsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.